Dans videolarımı erkek adam böyle mi yapar diyenlerin neden beta olduğunu anlatacağım şimdi size. Bakın bana oyunlar boş iş dediler, oyunlardan zengin oldum. Mob oyunun hikayesi mi olur dediler, hikaye anlatıp ünlü oldum. Şimdi danstan büyük ihtimal hiçbir şey olmaz ama önemli olan ana fikir. Ben hep canım ne istiyorsa onu yaptım. Kimsenin dediğini de umursamadım ve sonuçlarından çok memnunum. Şimdi siz erkeklik böyle mi yapar falan dediğiniz an kuralların varlığını kabul etmiş oluyorsunuz. Başka erkekler tarafından konmuş, toplum tarafından konmuş kurallara biat ediyorsunuz. Bu yüzden de betasınız. Sizin boynunuza tasma vurup nasıl davranmanız gerektiğini söyleyenler var. Bense özgürüm. Ne sizin görüşleriniz ne sizin efendilerinizin kuralları beni bağlar. Bana gelip bilmem ne kadrosunu sayamayan erkek diyor. Tamam kardeşim, 11 tane kaslı erkeğin çeteresini en güzel sen çıkartıyorsun. Nasıl bir sosyal statü bahşetmemi istersin sana? Siz erkekliği böyle futbol, dans falan diye ayırırsınız. Ben de erkekliği partnerine imkan sunabilmek ve güzel bir yaşamla ayırırım. İkimiz de kendi kategorimizde başarılıyız diyelim. Bakın bunu sizin için söylüyorum. Bir tane hayatınız var ve yarın uyanırsanız dönüp baktığınızda hayatınızı başkalarına göre yaşamış olduğunuz için çok pişman olacaksınız. Çoğunluk bir halt biliyor olsa dünya bu halde olmaz oğlum zaten. Salak mısınız? Gidin hayatınızı yaşayın. Kurallarınızı da en sevdiğiniz şeye sürdüm abi. Hadi yolunuza. Tek bir hayatınız var ve sizden bir tane var. Özgür olun.